Merhaba gençler, ben Seyfi Hocam. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mayıs ayı örnek sorularını çözeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı bugün itibariyle yayınlamıştı. Biz de şimdi onların çözümlerini yapmaya başlayacağız. Birinci soru bir grafik yorumlama sorusu. Bu görselden yargılardan hangileri çıkarılabilir? Tek tek aşağıda ifadeler var. Yukarıda görselin içerisinde zaten var olan bilgiyi cümle haline dönüştürüyor bu tür sorular. LGS seviyesinde sorulacak sorular zaten görselde matematiksel olarak var olan bilgiyi cümle ile ifade etmeyi istiyor sizden. Türkiye'de 2000-2019 yılları arasında ortalama sıcaklık değerinin en düşük olduğu yıl 2011'dir. Grafiğe bakıyoruz. 2011'i buluyoruz. 2011 13,2 bakıyoruz. 13 virgülden daha düşük olan var mı? Yok. O zaman bu doğru. 1'i işaretledik. İkinci seçenek. 2019'da Türkiye'de son 49 yılın 4. en sıcak yılı yaşanmıştır. Görselimizin sağ üst kısmında bir kutucuk içerisinde bir daha en sıcak 6 yılı ifade etmişler, yazmışlar. 2010 en yüksek, 2018 ikinci, 2014 üçüncü, 2019 dördüncü. Zaten seçenek ne diyordu? 2019'da Türkiye'de son 49 yılın dördüncü en sıcak yılı yaşanmıştır. O zaman bu da doğru. 1 ve 2'yi işaretledik. 3'e baktığımızda 2000-2019 yılları arasındaki ortalama sıcaklık 2001'in ortalama sıcaklığından fazladır diyor. Termometre simgesinin sağ tarafında 14,1 diye ortalama sıcaklığı göstermiş mi? Göstermiş. Ne demişti? Ortalama sıcaklığın 2011 sıcaklığından daha fazla olduğunu söylemişti. Halbuki daha az çıktı. O zaman bunu eledik. 1 ve 2. seçeneklerimiz doğru. O zaman cevabımız Bursa. İkinci soruya bakıyoruz. Aşağıda tanıtılan şehirlerin hangisinde bu bilgilerin tümüne yer verilmiştir? Bilgilerimiz neler? İsminin ne anlama geldiği, gelir kaynağı, coğrafi konumu, halk arasında nasıl anıldı? A seçeneği Endonezya'nın başkenti ve en büyük şehri olan Jakarta'nın diğer adı Bidurian'dır. Jakarta kendine has iklimi, bitki örtüsü ve doğal güzellikleri sayesinde seyahatiniz boyunca sıkılmayacağınız bir şehirdir. Monas Ancol Rüya Parkı, Endonezya Minyatür Parkı şehirde gezilecek yerler arasındadır. Burada eksik çok. İsminin ne anlama geldiğini söylemedi. Gelir kaynağını söylemedi. Coğrafi konumunu söylemedi. Halk arasında nasıl anıldığını da söylemedi. O zaman bunu eledim. B seçeneğine baktığımda bir Güney Asya ülkesi olan Bangladeş'in başkenti Dakka dünyanın en fazla nüfusa sahip 7. şehridir. Çok kalabalık olduğu için şehirde bisiklet taksi uygulaması yaygındır. Halk arasında camiler şehri olarak bilinir. Sıcak, yağışlı ve nemli bir iklimi vardır. Burada sadece halk arasında nasıl anıldığı bildirilmiş. Onun haricinde diğer 3 seçenek yine yok. Yine eledim bunu. C'ye baktığımda İskenderiye 5 milyonu aşan nüfusuyla Mısır'ın Akdeniz kıyısındaki en büyük şehirlerindendir. Coğrafi konum var.
Önemli bir sanayi bölgesi olan İskenderiye ülkenin dış ticaretinin büyük bir bölümünü karşılar. Ondan sonra gelir kaynağı var mı? Sanayiymiş. Bu da var. Sonra ismini Makedonya Kralı İskender'den almıştır. İsminin nereden geldiği yine var. Ancak halk arasında nasıl anıldığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman bunu da eledik. D seçeneğine bakalım. Kuzey Afrika'nın batısında Fas'ın orta kısmında yer alan Marrakeş'in kelime anlamı Tanrı'nın ülkesidir. 1. Yerini söyledi mi, coğrafi konumu var. Fas'ın orta kısmında. 2. Kelime anlamını söyledi mi? Söyledi. Tanrı'nın ülkesi. Toprağının kızıl renkli olmasından dolayı bölgede yaşayanlar ona Kızılşehir diyor. Halk arasında nasıl anıldığını söyledi mi? Söyledi. Kızılşehir diyorlarmış. Marrakeş dünyanın en çok tercih edilen turizm merkezlerinden biri olduğu için ülke ekonomisine de büyük katkı sağlar. Gelir kaynağını söyledi mi? Bunu da söyledi. O zaman bütün seçenekler burada mevcut. Sonra geldik üçüncü soruya. Bu parçanın sonuna tıpkı bunun gibi bir konuşmacının konuşmasından önce dinleyicilerin nelere ilgi duyduğu noktasında titizlik göstermesi gerekir cümlesi getirilirse aşağıdakilerden hangisi yapılmış olur? Yani birinci öncüldeki cümlenin sonuna bunu koyarsak ne yapmış oluyoruz? Onu söylüyor bize. Büyük firmalar bir yerde mağaza açmadan evvel ön araştırma yapar. Bu araştırmada mağazanın açılacağı bölgeden günde kaç kişinin geçtiği, geçenlerin yaşı, cinsiyeti ve beğenileri ile ilgili veriler toplanır. Tıpkı bunun gibi bir konuşmacının da konuşmasından önce dinleyicilerin nelere ilgi duyduğu noktasında titizlik göstermesi gerekir. Ne yaptık? İlişkilendirme yapmadık mı? İlişkilendirme yaptık. Yukarıda mağaza açanların tepkisiyle, tavrıyla konuşma yapan adamın tavrını ilişkilendirmiş olduk. O zaman ilişkilendirme. Onaylama var mı? Onaylama ne demek? Tasdik etmek. Söylenen bir söze onay vermek. Eleştiri, olumlu ya da olumsuz, eksilerini ya da artılarını söylemek. Betimleme zaten kelimelerle resim çizmeydi. B, C, D'yi eledik. A kaldı, ilişkilendiriyor bunları. Dördüncü sorum. Numaralanmış metinlerden hangileri iyi kitapları okumak, bu kitapların yazarlarıyla konuşmak gibidir sözüyle aynı iletiye sahip? Birinci seçenek. Bende iyi olan ne varsa hepsini kitaplara borçluyum. Bir kitap sevdalısıyım ben. Kitaplardan ve yazarlarından söz ederken büyük bir heyecan duymamam imkansız. Bu ilginç gelebilir size ama bir gerçek. Hatta belki de yaşadığım duygulara bir insanın coşkun hevesleri denebilir. Ne denirse densin bu sevdadan kurtulmam olanaksız. Burada iyi kitapları okumak, bu kitapların yazarlarıyla ilişki kurmak, konuşmak gibidir gibi bir anlam çıkaramadım ben. İkinci seçeneği okuduğumda her kitaptan kulağıma bir ses gelir. Ses, konuşma sesi olur. İlişki var. Bu öyle bir sestir ki bir vapurdan belediye otobüsüne, bir kişinin çocukluğundan yetişkinliğine, başka bir deyişle farklı mekanlara ve zamanlara değin uzanır. Ses bana ne denli güçlü çarparsa fikir mağaramda o oranda yankı bulur. Yazarı sayfa sayfa dinledikten sonra, ya adam dinliyor bir kere, yazarı dinliyor.
Yani okurken dinliyormuş gibi o zaman dinlediğin adamla konuşursun. O zaman iyi kitaplar okumak bu kitapların yazarlarıyla konuşmak gibidir. Zaten buradan çıkarabiliyorum. O zaman 2 numaralı seçeneğim kesinlikle var. Üçüncü seçeneğe bakalım. Bir yazar olarak şunu söyleyebilirim ki kitaplar bana yaşamda yol gösterir. Gerçi yaşamı az çok tanırım ama yine de okuduğum her şey insanın bilmediğim veya daha önce fark etmediğim bir yanını bulup çıkarmış, önüme sermiştir. Belki de koca bir kitapta beğenebileceğim tek bir cümle bulabilirim ama bu tek cümle beni insanlara yaklaştırabilir. Burada yazarla iletişim kurmak ya da yazarla konuşuyormuş gibi olmak bir anlam çıkaramadık. O zaman sadece B olması gerekiyor. Gençler bu tür sorulardan kaçmayın. Böyle korkunç gelebilir, kocaman gelebilir, görsel olabilir ama böyle bir bakın, hiçbir şey yok bunlarda, hemen teslim olurlar. Bu görsele getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Siz şimdi sağ tarafa bakıp böyle kafanızı allak bullak etmeyin. Önce bir solda verilenleri bir dikkatli bir okuyun. Alışverişe çıkmadan önce liste hazırlarım. Evet, her zaman, sık sık, bazen, hiçbir zaman gibi seçenekler var. Oranlar değişmiş. Buraya çok takılmayın. Tüketeceğim miktarda yemek pişirmeye dikkat ederim. Fazla gıdaları dondurucuya kaldırırım. Gıdaların kalan bölümü yemek yapımında değerlendiririm. Alışveriş yaparken uygun fiyatlı yerleri tercih ederim. Tüketeceğim miktarda gıda satın alırım. Son kullanma tarihi yaklaşan ürünleri satın almam. En uygun başlık hangisidir? A ne diyor? İnsanların gıda saklama koşullarına ilişkin görüşleri. İyi de sadece saklama değil ki, adam satın almadan da bahsetmiş. O zaman eledik. Müşterilerin alışveriş tercihlerini belirleyen faktörlerin sıklığı. Burada ama saklamadan da bahsettik. Gıda saklamayı nereye koyacağız? O kaldı. Bunu da eledik. Tüketicilerin gıda tasarrufu konusundaki davranış. İşte tasarruf geniş bir kavram. Hem gıda saklama hem uygun alışveriş, bütün her şeyi kapsıyor. O zaman C seçeneğine bir işaret koyalım. D bakalım, tüketicilerin toplam harcamalarında gıda ürünlerinin oranı. Burada diğer tüketim malzemeleriyle gıda ürünlerinin kıyaslamasını yapmadı ki. Sadece tüketicilerin gıda tasarrufu konusundaki davranış dağılımı dersen o zaman bu doğru bir grafik isimlendirmesi olur. Cevap Ceyhan. Evet, 6. sorumuz. Bu tanıma göre aşağıdaki dizelerin hangisinde mecaz anlam örneği yoktur? Mecaz anlam bir kelimenin gerçek anlamının dışında başka anlamlara gelebilecek şekilde kullanmasıdır. Bildiğimiz tanım. Gerçek anlamının dışında kullanacağız. Şurada yeşil gözlü bir çocuk. Naylon geçirmiş şapkasına. Ferit'e benzettim azıcık. Kim bilir belki de başkasına. Mecaz anlama gelecek bir sözcük bulamadım. Cevap Adana'dır. Ancak bakalım diğer şıklara. Ufacık yüzünü gördüm kahvenin camında. Önümde el ele vermiş çocuklar geçiyorlardı. Bir kırlangıç havayı yarıp geçti. Hoppala. Şimdi kırlangıç havayı yarıyor. Yarmak neyle olur? Keskin bir cisimle olur. Oysa burada kırlangıcın havayı yarıp geçmesi mecaz anlamdadır.
Sonra gökyüzü neredeyse düşecekti diyor. Bu da mecaz. Gökyüzü düşer mi? Burada mecaz var. Eledik bunu. Burada mecaz var. Hangisinde yoktur demişti. İstanbul'da serin mevsim sonbahar hazin bir musiki tadıyla başlar. Musikiye tat. Musiki işitmeyle ilgilidir. Oysa dille tatmaya dair bir özellik kattı buna. Ağır adımlarla dolaşır semt semt. Musikinin tadının olması da zaten mecaz anlam. O zaman bunu da eledik. D baktık. Seni bekliyordum yağmur, küçük yağmur. Ekinlerim için değil kendim için. Hani ellerinle benle yeşerttiğin o yağmur kokulu düşüncelerin için. Burada düşünceleri yeşertmekten bahsediyor arkadaşlar. Düşüncelerin yeşermesi mecaz anlam. Düşünce soyut bir şey. Yeşermekse bitkiye dair bir özellik. O zaman burada yine mecaz anlam mevcut. O zaman A şıkkı demiştik. O zaman işaretimizi kaldırmıyoruz. A'yı yuvarlak içine alıyoruz. A şıkkı doğru cevap. Yedinci sorumuz. Bu parçadan yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hangi yargılar? Göz kırpmaya etki eden birçok faktörün bulunduğuna. Bir işe odaklanıldığında göz kırpma sayısının yükseldiğine, yaş ilerledikçe gözü nemli tutma ihtiyacının arttığına, hangilerine ulaşılabilir? Bakıyoruz. Çocukluk ve ergenlik boyunca artış gösteren, yetişkinlikte en yüksek seviyeye ulaşan göz kırpmanın öncelikli amaçlarından biri gözü sürekli olarak nemli tutma çabasıdır. O zaman C üçüncü seçenek çıktı değil mi? Yaş ilerledikçe gözü nemli tutma ihtiyacından arttığından ne diyor? Gözü nemli tutmak için yaş ilerledikçe gözü kırparız. O zaman 3 kesinlikle var. Devam ediyoruz okumaya. Gözün ön tarafında bulunan ve dış dünya ile temas eden bölüm bebeklerde yetişkinlere kıyasla daha küçük olduğu için bebek gözü daha geç kurur, yani daha geç nemlendirme gerektirir. Bebeklerin uzun uyku süreleri de gözlerinin daha uzun ve daha uzun süre nemli kalmasına olanak sağlar. Yetişkinler yüksek dikkat veya görsel takip gerektiren durumlarda daha az göz kırpma eğilimindedir. Ama ne demişti? İkinci seçenekte işe odaklanıldığında göz kırpma sayısının yükseldiğinde. Oysa burada tam aksi. Göz kırpma sayısının azaldığından bahsediyor. Arttığından bahsetmiyor. Devam edelim. Ayrıca bebeklerin dış dünyayı sürekli anlamlandırma ve tanımaya odaklanma çabalarının da göz kırpma sayısının azalttığı düşünülmektedir. Şimdi burada üçü kesin var demiştik. Göz kırpmaya etki eden birçok faktörün bulunduğuna da metnin genelinden ulaşabiliyoruz. Metnin geneline baktığımızda birçok faktör göz kırpmayı etkiliyormuş. O zaman 1 ile 3 diye işaretlememiz lazım. 8. sorudayız. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu cevapların herhangi biriyle ilişkili değildir? Sorulara bakalım. Son zamanlarda ne tür yazılar okuyorsunuz? Yazmak, beste yapmak gibidir sözüyle ne anlatmak istiyorsunuz?
Yazmak ve okumak arasında nasıl bir ilişki vardır sizce? Edebiyat ödüllerinin sanatınız üzerindeki etkisi nedir? Sorularımız bunlar. Soruları yukarıdaki kısımlarla ilişkilendir. Birinci cümle. İkisi birbirinden ayrılabilir şeyler değil. Bu herkeste olması gereken bir hassasiyet aslında. Harfler sesleri temsil ediyor. Kağıdın üzerine yazılan harflerden topluca bir ses çıkıyor. Bu sesi düzenlemesi gerekir yazarın. Sesler tesadüfün eline bırakılırsa tatsız bir gürültüye dönüşür. Bunu besteyle ilişkilendirebiliriz. Çünkü ses besteyle ilgili. Yazmak beste yapmak gibidir sözüyle ne anlatmak istiyorsunuz derken ikisi birbirinden ayrılabilir şeyler değil diyor yazar. Herkeste olması gereken bir hassasiyet aslında. Harfler sesleri temsil ediyor. Kağıdın üzerine yazılan harflerden topluca bir ses çıkıyor diyerek de bunun cevabını veriyor. O zaman B şıkkını eledik çünkü bunun cevabı yukarıda var. Yazma amacım ilk gün neyse şimdi de o. Kendimi ifade edebilmek. Bu nedenle adımın sıkça anıldığı ödülleri alıp almamam hiç önemli değil. Önemli olan önceki romanlarımdan daha iyi birkaç roman yazabilmek. Ben insanlar müsaade ederlerse birkaç roman daha yazıp bu işe nokta koymak istiyorum. Edebiyat ödüllerinin sanatınız üzerindeki etkisi nedir dedi. Adam da bunu cevap olarak söyledi. Yazma amacım ilk gün neyse şimdi de o, ödüller umurumda değil diyor. O zaman bununla ilişkilendirdik. D'yi de eledik. B ile de gitti. Hayatımın en olgun dönemini yaşıyorum. Bu yüzden okurken daha seçici davranıyorum. Bugünlerde denemelere merak saldım. Ha ne demişti? Son zamanlarda ne tür yazılar okuyorsunuz? Bu da diyor ki ben deneme okuyorum. Bu arada deneme okuduğunu söylüyor. Ayrıca yeni çıkan öykü ve romanları da elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum. Okuduğu yazı türlerini saymaya devam ediyor. Pek azını beğeniyorum. Güzel bir metinle karşılaşınca da kendim yazmış gibi heyecanlanıyorum. O zaman A'yı da eledik. Geriye ne kaldı? Geriye Ceyhan kaldı. 9. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen görüşü desteklemektedir? Modern çağda şöyle bir problem var. Hep başka bir yerde olmak istiyoruz. Bulunduğumuz yer bize hiç mutluluk vermiyor. İnsan hep başka iklimlerin yeşil kırlarına özlem duyuyor. Bir yere tatile gittiğinde acaba buraya değil de başka bir yere gitseydim daha mı iyi olurdu diye düşünüyor. Seçmediği her şey için sıkıntı hissetmeye başlıyor. Ya burada kısacası yaşadığının dışında gözünün başka yerde olmasını anlıyorum ben. A. Günümüzde her birimiz A vatandaşıyız artık. A bir kez yakalanmaya görün. Onun gerçekliği sizin gerçekliğiniz oluverir. Böylece sanal alem gerçek hayatımıza bulaşır ve gerçeklikle olan bağımız belirgin olmaktan çıkar. A'la ilgili bir şey söyledim yukarıda? Hayır. O zaman bununla ilgisi yok. B. Herkesin önündeki ekrana baktığı bir çağda kimse diğerinin yüzüne bakmıyor. Halbuki bizi insan kılan şeylerden biri muhatabımızın yüzünden, sesinden, duruşundan onu okuyabilmektir. İnsan olmak halden anlamaktır. Burada da ekran bağımlılığının yüz yüze bakmadığımızı ifade ediyor. Peki yukarıda ne vardı? Bununla ilgili bir şey var mı? Yine yok. Eledik. Anlaşmak için zaman gerekir. Zaman ve mekan, konuşmanın yanında susmak, birbirinin söylediğine dikkat kesilebilmek, kalbini dostunun kalbine yaklaştırmak gerekir.
Peki burada samimi olmaktan söz ediyor. Yukarıdakiyle yine ilişkisi yok. Yukarıda gözü başka yerde olmak vardı. D'ye baktım, yaşantı oburluğu içerisindeyiz. Evet, çünkü ne demişti? Hep bir sonrasını, hep başkasını istemek vardı. En güzel tatil beldesine git, gözün başkasında kalıyor demişti. Ne kadar çok yaşantı tüketirsem o kadar mutlu olurum şeklinde bir yanılgımız var. Halbuki sahip olduklarımızla da mutlu olabiliriz diye de güzel bir mesaj yapıştırmış. O zaman D şıkkı doğru cevaptır. 10. ve son sorumuz. Bu açıklamalara göre bir yazının kusursuzluğu eklenecek bir sözün kalmamasıyla değil çıkarılacak bir sözün kalmamasıyla ölçülür cümlesinde aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Açıklık neymiş? Anlatımın hiçbir tartışmaya yol açmayacak şekilde anlaşılır olması. Akıcılık, anlatımda söylenişi kolay sözcüklerin kullanılması. Özgünlük, anlatımın nitelik bakımından benzerlerinden farklı olması. Duruluk, anlatımda gereksiz sözcüğün bulunmaması. Su duru derler ya, tertemiz, içinde hiçbir şey yok. Bir yazının kusursuzluğu eklenecek bir sözün kalmamasıyla değil, çıkarılacak bir sözün kalmamasıyla ölçülür. O zaman bu da durulukla ilgili. Yani tertemiz, fazla hiçbir şey yok. Sadece gerekli mesaj var, sadece gerekli kelimeler var. O zaman duruluk ilkesi cevap Deniz. Evet gençler, videomuz burada sona erdi. Yayınlanan soruları çözmeye çalışacağım. Kanala abone değilseniz, videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.